Ee, arkadaşlar merhabalar. Ee, bugünkü geometri çözümlerinde beraberiz. Ee, ben Mehmet Hoca, Limit Dershanesi'nde. Ee, isterseniz beraber soruları biraz ele almaya çalışalım. Güzel bir sınav var önümüzde. Şimdi otuz birinci soruda verilen bilgi bir köşegenin kareyi iki eş parçaya böldü. Bunu herhalde derslerimizden biliyorsunuz. Şimdi soruyu dikkatle okuduğunuzda bakın şurada güzel bir bilgi var. C M K üçgeninin ağırlık merkezinden geçen K L doğrusu diyor. Bakın arkadaşlar aslında bunu söylerken şunu demek istiyor. Yani e, ağırlık merkezinden geçen doğruların aslında biz bir kenar ortay olduğunu biliyoruz. E, kenar ortay doğrularının kesim noktasına ağırlık merkezi diyorduk. Yani bu doğal olarak bakın bu K L doğrusu karşısındaki kenar için bir kenar ortaydır ve orayı iki eş parçaya böler. Şimdi K L M'nin alanı on iki olduğuna göre B C M K yani bu karenin alanı nedir diyor. Arkadaşlar soru bu saatten sonra çok kolay bakın. Buranın on iki olduğunu biliyorsanız tabanları aynı olduğundan burada on iki. Yarısı yirmi dört olduğu için diğer yarısı da yirmi dört. Yani toplam cevabımızın kırk sekiz olduğunu görebilirsiniz. Sınavımızın en kolay sorusu diyebiliriz arkadaşlar. Evet, otuz ikinci sorumuzdan isterseniz devam edelim. Çocuklar şimdi bir tablo görüyorsunuz duvara asılı ve bunun kısa kenarının yirmi santimetre olduğu verilmiş. A köşesinden ve B köşesinden çivili. Yalnız B'deki çivi söküldüğü zaman sadece A'daki çivi takılı kalıyor ve şu hale dönüyor tablo. E, dikkat ederseniz soruda verilen bilgi saat yönünde otuz derecelik bir açıyla dönmüştür arkadaşlar. Bakın yani buranın otuz derece olduğunu bileceğiz. Buna göre bana söylenen şey ise B üssü noktasının B C kenarına olan uzaklığı. Yani bunun şuraya olan bu dik uzaklığından bahsediyor arkadaşlar. Tamamdır. Bu dik uzaklıktan bahsediyor. Bakalım ne yapabiliriz. Şimdi benim burada aklıma şöyle bir şey geldi. E, isterseniz yeşili alayım. Hemen yeşil kalemimi alayım. Bakın siz bunu şöyle uzatabilirsiniz. Aynı şekilde şunu da şuradan şöyle uzatırsanız e, burada bir dik üçgen daha elde etmiş oluyorsunuz. Ve bu vesileyle o otuz dereceyi de kullanmış oluyorsunuz. Bakın buranın da dik olduğunu şöyle görelim. Bakın bura otuz derece ise burada otuz derecedir. otuz altmış doksan üçgeni. Peki benim kısa kenarım ne kadardı? yirmi. O zaman bu tablonun şu kenarında yirmi olduğunu görüyorsunuz. doksanın karşısı yirmi ise otuzun karşısındaki on, buranın da on kök üç olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Tabii şurada bir parça var. Şurada x parçası olsun. Bana sorulan o.
Yani B üssünün B C kenarına olan uzaklığı. E buranın tamamının da siz ilk pozisyona bakacak olursanız, yani şuraya bakacak olursanız yirmi olduğunu görüyorsunuz. Eğer bu e, yirmiden alır on kök üçü çıkarırsanız o x denen küçük uzunluğu bulacaksınız. Ki benden istenen cevap da buydu arkadaşlar. E, öteki türlü uzun yollara girerseniz biraz e, kafanız karışabilir. Bu yoldan en kısa şekilde elde edebiliyorsunuz. Cevabımız Edirne diyoruz. otuz üçüncü sorumuza devam edelim çocuklar. Şimdi bu gördüğünüz binanın yüksekliğinin otuz metre, gölgesine de on metre vermiş. Bakın şöyle dikkat ederseniz. Ee, ondan sonra aynı açıyla güneş ışınının vurduğu e, Merve var. Merve'nin de arkadaşlar gölgesi verilmiş ve X olan boyu kaç santimetredir diye isteniyor. Öncelikle şunu söylemek lazım. Yani bu açıların, şey bu ışınların yere ve e, yansıyış ya da yere düşüş açıları eşit ise arkadaşlar, o zaman ne diyeceksiniz? Bunların tanjantı da eşittir. Şimdi ben e, ilk öncelikle şu gördüğünüz üçgenden bir tanjant alfayı bir elde edeyim. Tanjant alfa, alfa eşittir karşı bölü komşudan gördüğünüz üzere üç geliyor. E, çocuklar hemen rengimi değiştiriyorum. Meğer ki şuradaki üçgende de aynı şeyin olması lazım. Yani bu açı da alfa olacak ve yine tanjant alfanın üç gelmesi gerekiyor. üç eşittir diyorsunuz. Karşı bölü komşu. Tamam mı? Yani burada Merve'nin boyunu bulmak oldukça kolay bir hal alıyor. Bunu burayla çarpalım. O da ne gelmiş? bir nokta altmış beş metre gelmiş arkadaşlar. Çünkü burada birimleri bakın hep otuz metre, on metre, metre ile vermiş. Bunu yüzle çarparsanız da tabii ki de yüz altmış beş santimetre gelecektir. Merve'nin boyu diyoruz. Bu da otuz üçüncü sorumuzun cevabı. Evet, otuz dördüncü sorumuz. Şimdi gördüğünüz üzere sayılar ve harfler başlarında birer çivi e, çakılmış ve o çivinin başları var arkadaşlar. Şimdi burada e, gergin bir ipin ucu M noktasında olduğunda diğer ucu altı numaralı çiviye gelmektedir demiş. Gelin bunu isterseniz gösterelim. E, bir ucu altı numaradayken diğer ucu da M'deymiş. Bakın şu ikisini birleştiriyoruz. Şimdi burada dikkat edecek olursanız sevgili çocuklar, bu uzunlukları sayarsanız şurası altı birim, burası sekiz birim. Şöyle gösterelim. E, altı, sekiz, on üçgeninden ben bu gergin olan ipin uzunluğunun on santimetre olduğunu anlayacağım. Peki bana diyor ki ipi yedi numaralı çiviye alındığında demiş ip. O zaman yani tabii boyunun yine on santimetre olduğunu düşüneceksiniz. Harflerden hangi harfe gelir diyoruz. Ee, bunu anlamaya çalışalım. Şimdi öncelikle yedi numaralı çiviyi aldık.
Bakalım nereye gelecek? Şöyle göstereyim hatta. Yani aslında hani her yere gelebilir, görüyorsunuz. Bunu bu değil, matematiksel hesaplar belirleyecektir. Şimdi ben size şunu söylemem lazım. Arkadaşlar buradan x uzunluğa kadar gelsin misal. Şuraya x diyelim. E burada buranın uzunluğu da yedi. E burada Pisagor teoremi yapsanız yine hipotenüs uzunluğunun on gelmesi gerekmiyor mu? Gelin o zaman bu işlemleri yapalım. Ve buradan da x karenin elli bir, x'in de kök elli bir olduğunu görüyorsunuz. Şimdi kök elli bir ne ile ne arasındadır arkadaşlar? Kök kırk dokuz yani yedi. E bir de kök altmış dört sekiz arasında bir değerdir x dediğim ifade, yani kök elli bir dediğim ifade. E şimdi diğer uzunluk da yedi ile sekiz arasında olacakmış. E ben temin M'ye geldim sevgili çocuklar, sekizdeydim. Şimdi yedi ile sekiz arasında olacaksam da bakın bu L M arasında bir yere gelmem lazım ki e, gerçekten yedi ile sekiz arasında olsun. O zaman benim işim e, olmuş olsun diyoruz. Yani doğru cevabımız da buradan hangi şık oluyor? Şöyle bakıyorum. B şıkkı gibi gözüküyor. L M arasında bir noktadır dememiz gerekiyor çocuklar. Evet çocuklar, sınavın gerçekten sıkı bir sorusuyla beraberiz. Şimdi ilk olarak bakalım ne söylenmiş bize. Şekil bire bakıldığında bu B arkadaşlar bu tarafa doğru katlanıyor. Şöyle bir şey oluşuyor. E, tabii ben burada şunu söylemem lazım. Ben burada geriye sarmaları çok severim. Yani katlama sorularında arkadaşlar size de tavsiye ederim. Şöyle aynen bir geriye katlayın. Şimdi tabii bu katlamanın bir bedeli olacak. Yani şuraların açıortay olduğunu biliyorsunuz katlamalarda. Ee, bu şekilde bir düzenimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle yapalım. Peki bunların yanında ikinci olarak ne söyleyebiliriz? Ee, ikinci olarak bunu buraya katladığınızda bakın zaten burayla bura, işte şurayla şura eşit oluyor. Alın size bir deltoid gözüküyor. Ondan sonra bu e, çocuklar bakın şekil ikide demiş. Birinciyi anladık. A D C üçgeni. Görüyorsunuz A D C üçgeni. D B üssü boyunca ok yönünde katlandığında D B üssü boyunca ok yönünde katlandığında A noktası şekil üç, üçteki gibi A üssü noktasına gelmektedir demiş. Yani bakın dikkat edecek olursanız bu A üssü noktası aslında şurada bir A noktasıymış sevgili arkadaşlar. Şöyle katlanmış, bu buranın üzerine. A'da şu pembe olan yer e, bu taradığım yer arkadaşlar. Şimdi bunun da tabii e, bazı şeyleri var. Yani A bakayım ne diyor? D B üssü boyunca katlandığını söylüyor. Ben şimdi onu da çizmek zorundayım sevgili çocuklar. Onu hemen hızlıca şöyle yapalım. Bakın D B üssü. Şöyle bakın olaya.
Bu doğru boyunca katlandığında bu A noktası şu A üssü noktasına geliyor. Bakın bunu sileceğim ama ne demek istediğimi anlayın. Eğer bu katlama aynı doğru üzerindeyse sevgili çocuklar buranın dik olması lazım. Eğer mesela katlanan şey şöyle gelseydi arkadaşlar burada bir diklikten bahsedemezdik. Yani en azından doğrusallıktan bahsedemezdik. Ee, şimdi burada hem açıortaylık durumumuz var. Bakın şöyle bakıldığı zaman hem açıortaylık var hem de şuraların eşit olmasına mütevellit burada bir diklik oluşacak. Tabii benim ee, şunu şöyle birleştireyim. Zaten bu aynı zamanda deltoidin köşegeni de diktir. O yüzden hani bu köşegendir de. Şimdi benim burada aslında vurgulamak istediğim şey şu arkadaşlar. Bakın bu ana şekil. Yani A B C D dörtgeni bakın. Aynısını çiziyorum en büyük versiyonunu. Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar bunun bakın köşegenleri dik kesişen bir dörtgen oldu görüyorsanız. Yani farkında olmadan yani biz onu açtığımızda köşegenleri dik kesişen bir dörtgen. Şimdi verilen uzunluklara bakalım istiyorsanız. Verilen uzunluğu A D'nin on. Hemen onları bir yazayım. Yani şurada A D'nin on olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ben şekil iki üzerinden ilerleyeceğim. Ve buranın on bir olduğunu, ondan sonra buranın da kaç olduğunu, altı olduğunu, buranın da x olduğunu bileyim. Şimdi ilk aşamada benim burada neydi köşegenler arasındaki özelliğim? Yani köşegenleri dik kesişen dörtgenler arasındaki özelliğimi hemen yazayım arkadaşlar. Bir dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa A kare artı B kare eşittir karşılıklı kenarların yani kareleri toplamı C kare artı D kare kuralı kullanılması lazım. Gelin kullanalım isterseniz bunu. on birin karesi artı x kare. Bakın şurada kullanıyorum. Eşittir onun karesi artı altının karesi diyoruz. Buradan e, x'i hesaplarsanız x kök on beş geliyor. Bakın ilk tahvilde kök on beş geliyor. Peki hocam ya bundan sonra yani bizden istenen ne? Ee, arkadaşlar bir de şuranın dikliğini zaten vermiş. Vermese de gerek yoktu. O da ayrı bir mesele. Biz onu keşfettik zaten. A üssü B üssü noktalar arasındaki uzaklıktan bahsetmiş. Siyahla gösteriyorum ya da yeşille göstereyim. Arkadaşlar bana tam olarak şurayı soruyor. Bakın. Görüyor musunuz? Şu doğruyu burayla birleştiriyor. Bana burayı soruyor. Ama bunun cevabını da çocuklar ben kök on beş olduğunu çok rahat görüyorum. Neden? Şimdi x'i kök on beş bulduysanız bu bir deltoiddi. Burada kök on beştir bakın şu uzunluk. Ondan sonracığıma bakın içini sarıyla tarayacağım şimdi. Gördüğünüz şu üçgende de aslında burada bir nedir çocuklar? İkizkenar üçgendir. Az önce konuştuk sebeplerini. E, buranın ikizkenar olmasından dolayı e, orada ne olacak? Hemen kalemimi tekrar alayım. Burada kök on beş uzunluğu gelecek. Yani kısa alanda çalıştık belki ama e, bu şekilde çözülmesi gereken bir soru. Bunu e, köşegenleri dik kesişen dörtgen formülünden yapmanız gerekmektedir. E, şimdi diğer sorumuza geçelim.
Evet, şimdi otuz altıncı sorumuzdayız. Ee, çocuklar otuz altıncı soruyu biraz dikkatli okuduğunuzda demir çubuklar var. Şunlar. Ondan sonra bunları birleştirmeye yarayan yuvarlak e, mıknatıs şeklinde bilyeler var. E, ve bana demiş ki e, bu adam ya şunu yapıyor. Ben size ne yaptığını söyleyeyim. Soruda da onu anlatıyor zaten. Öncelikle bir tane altıgen inşa ediyor diyor. Bu toplarla bakın. Şöyle yapıyorum. Araya boşluk bırakıyorum ki top koyacağım. Bunları böyle altıgen şeklinde bir şey inşa ediyor. E, bu inşa ettiklerinin tabi arasında ya bu demirleri birleştirmek için mıknatıs kullanıyor demiş şurada. Gördüğünüz üzere. Ondan sonra merkeze de arkadaşlar merkezde de e, merkeze birleşecek şekilde yine şöyle çubukları birleştiriyormuş. Gelin isterseniz şuradaki mıknatısları tekrar kullanabilirim. Yani mıknatıs her yerinde mıknatıs özelliği gösterir. Homojendir arkadaşlar. E, homojen bir çekim kuvvetine sahiptir. E, doğal olarak e, bu ortaya da bir tane bunu koydum. Şimdi bakıldığı zaman kaç adet, bana soruda soruyor ki kaç adet mıknatıs ve küre kullanırsınız hani en az sayıda demiş. E şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane arkadaşlar ne kullanıyorum? Mıknatıs. yedi tane mıknatıs. Çubuklardan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane de çubuk kullanıyorum. Yani topladığınız zaman bakın toplam minimum bu işi on dokuz tane mıknatıs ve çubukla e, yapabilirsiniz. Buradan da cevabımız B şıkkı gelecek. Bir başka, bir başka sorumuz arkadaşlar otuz yedinci sorudayız. otuz yedinci soru aslında e, çok kolay bir soru ama e, bazı arkadaşlar burada hani tam olarak ne yapacağını bilmedikleri için biraz soru uzun zaman alabiliyor. Bakın arkadaşlar bir şeyi birçok kez katlamışsınız. Lütfen bir nolu, iki nolu, üç nolu şeye bakın. Bu katlamalar sonucunda da dörtlüde bir delik açılıyor şu şekilde. Şimdi siz bu kağıdı tekrar geri açtığınızda nasıl bir şekil oluşura gelince adım adım gitmeniz lazım. Şimdi mesela benim buradan bunu yakalamam için ne yapmam lazım? Bir kademe şöyle açmam lazım arkadaşlar. Açtığım zaman bunun simetriğini alın bakın şuraya göre. Bir buraya bir buraya gelecek. Sonra alttaki iki taneyi arkadaşlar yukarı doğru kaydırmanız lazım ki bir numaralı şey inşa edesiniz. Şimdi yukarı doğru simetri alalım bakalım. Sen buraya, öteki buraya, işte sen buraya, öteki de buraya olacak arkadaşlar. Dikkat ederseniz böyle bir şekil, yani geri açarak e, terse giderek bu işlemi tamamlıyorsunuz. Doğru cevabımız da buna benzer tek şeklinde E şıkkında olduğu bariz bir şekilde gözükmektedir.
otuz sekizden devam edelim çocuklar. Şimdi otuz sekizde gördüğünüz üzere bir paralel kenar var. E, şu kısa kenarı otuz, uzun kenarı elli. Tabi ora e, yirmi iki ise buraya kaç kalıyor arkadaşlar? Buraya da yirmi sekiz kalıyor, takdir edersiniz ki burada otuz. Böyle bir paralel kenar var. Arkadaşlar bakın burada önemli bir bilgi verilmiş. Yani bu bilgi hayati bir bilgi. Bu K noktasında bir koyun var. Bu koyunun e, hemen çizerek göstereyim. B C kenarına, yani buraya bakın. Tamam, B C kenarına, A B kenarına ve A D'ye arkadaşlar şöyle yani. Buraya olan e, sınırlarına olan uzaklıkları eşittir demiş. Yani bakın bura buraya, bu da buraya eşittir. Şimdi bu şartlar altında bana neyi soruyor bakalım. K noktasındaki koyunun D C doğrusuna olan uzaklığını sormuş. İsterseniz oraya da ne diyelim? X diyelim çocuklar. Bana bakın bu X'i soruyor. Şimdi burada izlenilmesi gereken olay şu bence, teknik şu. Arkadaşlar bu doğruların, yani dik olan doğruların uzaklıkların eşit olmasını aslında size şu yüzden veriyor. Şimdi sen bununla bunu birleştirdiğinde açıortay kolları üzerinden çizilen dikmeler eşit olmuyor muydu? Evet, o zaman ne olacak arkadaşlar bakın. Burası açıortay olacak, tamam mı? Şimdi benzer şekilde mesela buradan birleştirme yapayım. Bununla bunu çektiğinizde e, çocuklar ne oluyor? Bunu şöyle yapıyorsunuz. O zaman da bakın burası açıortay olmuş oluyor. Çünkü üzerinden çizilen dikmeler takdir edersiniz ki eşitmiş. Bunun da açıortay olduğunu anlıyorsunuz. Neyse bakın bu bilgiden ben bunların açıortay olduğunu anlayacağım, tamam mı? Bu bana verilen eşitlikten artık A K ile B K doğrusunun açıortay olduğunu anlayacağım. Şimdi siliyorum ve direkt bu hamleyi yapıyorum çocuklar. Ben diyorum ki bunu birleştiriyorum, bunu birleştiriyorum. Diyorum ki buralar açıortay. E tabi e, paralel kenarda burası açıortaysa burada dik de arkadaşlar. Şimdi ben size bu P K uzunluğu yani X uzunluğunu nasıl bulacağınızı göstereyim. E, geldi burada izlenen teknik e, şudur sevgili arkadaşlar. Şimdi bir tane muhteşem üçlü oluşturun şurada. Paralel e, çekin ve muhteşem üçlü oluşturun. Şimdi burada tabi onu göstermek lazım. E, burası yirmi beş, burası yirmi beş, burada yirmi beş oluyor. E bu paralel doğru, yani buradan paralel çektiniz. A D ya da B C doğrusuna paralel çektiğinizi düşünün. otuz ise yirmi beş ise buraya kaç kaldı arkadaşlar? beş kaldı. E şimdi şuraya ne kalıyor? Bakın bir de burayı keşfedelim. Şimdi burada da dikkat edecek olursanız buraya yirmi beş ise toplam yirmi sekizdi şuranın tamamı. Buraya da üç kaldığını göreceksiniz. Şimdi şu gördüğünüz üçgende bir e, özel üçgen olduğu zaten ortada. E, Gayet açık. üç dört beş üçgeni olduğu için bu mesafede dört diyoruz. Zaten koyunun D C doğrusuna olan uzaklığı soruluyordu. Onu da dört olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz çocuklar. Geldik otuz dokuzuncu sorumuza. Ee, bir marangoz olan Ramazan Usta'nın bu şekilde bir kitaplık dizaynı var arkadaşlar. Bunlar eşit aralıklarla yapılmış kitaplık rafları. Burada şu söyleniyor arkadaşlar size. Bakın aman kafanız karışmasın. Şu içerideki e, raf malzemeleri için kaç metre sunta kullanılmıştır? Şunu soruyor. Bakın buraya yeşille gösteriyorum burası. Bir de arkadaşlar burası. Tamam, bunlar için ne kadar malzeme kullanıldığı isteniyor sizden. İsterseniz gerekli verileri yazalım. Öncelikle yüz yirmiyi burada çocuklar dörde bölerseniz her bir parçanın otuz otuz olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi hocam e, yani şöyle bir şey yapalım. Bu bir dik yamuktur bu arada. Yani bildiğiniz bir dik yamuk sorusu bu. Kırmızı ile bir girişelim. Rengimizi değiştiriyorum. Bence kırmızı ile daha iyi olacak. Evet. Şimdi ben bunu böyle çektiğimde sevgili çocuklar. Şimdi ne söyleyeceğim? Öncelikle e, buranın yani yüz otuza yüz otuz demiş mesela buraya da. Ben buranın x olduğunu, buranın da x olduğunu, e, hatta o x'leri hiç girmeyeyim. Daha da net çıkıyor o. Şöyle yapalım. Çocuklar siz buranın yüz yirmi olduğunu biliyorsunuz bu çubuğun. E burada bir özel üçgen var. beş on iki on üç üçgeninden buranın elli olduğunu, buraya da seksen kaldığını göreceksiniz. Şimdi benim seksen olan yerlerim neresi? Bakın bir burası, bakın bir burası, bir de burası. Yani içteki o çubuklardan buralar seksen, seksen, seksen. Şurayı, şurayı ve şu fazlalığı da bulursak içteki o raflara kaç metrelik e, sunta ayrıldığını anlayabiliriz. Onun ayrıldığını anlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yapmanızı isteyeceğim. Mesela ilk aşamada ben bu uzunluğa x diyeyim sevgili arkadaşlar. Tamam mı? X diyeyim ben bu uzunluğa. Şimdi bakın birin dörde oranı yani bir bölü dört eşittir x bölü elli diyorum. Düzeltelim. Çocuklar x bölü elli diyorum. Buradan x'in de elli bölü dört olduğunu görüyorum. Tamam mı? Şuraya x dedim. İkinci parçaya gelelim. Buraya da y diyelim sevgili çocuklar. Ee, şu yan kısmı siliyorum. Kafa karıştırmasın diye. Şimdi yeniden bir temel benzerlik teoremi uyguluyorum. Y'nin elliye oranı buradan da bir bölü iki olacak. Yani iki bölü dörtten bir bölü iki geliyor. Çocuklar buradan y dediğim ifade de elli bölü iki.
Ve son olarak şu parçaya bakın. Şu parçaya da şunları bulduk, şunu bulduk. Burayı da Z diyelim isterseniz. Hadi tekrar şu yandan bir benzerlik yapmaya çalışalım arkadaşlar. Bakın üçün dörde oranı eşittir Z bölü elli diyoruz. Burada da içler dışarı yaparsanız Z'nin yüz elli bölü dört olduğu görülecek. Şimdi bu şartlar altında bakın Ramazan Usta içeri ne kadar e, o yeşille taradığım yerlerin uzunlukları toplamını soruyor bana. seksen burada var, seksen burada var, seksen burada var. Onları bir yazalım. Sonra x dediğim şey elli bölü dört. Y dediğim elli bölü iki, Z dediğimde yüz elli bölü dörttür. Arkadaşlar şurada bir payda eşitleyelim. Ee, yüz elli, yüz elli, üç yüz, üç yüz bölü dörtten buranın sonucu yetmiş beş geliyor. Aşağısı iki yüz kırk, yani iki yüz kırk artı yetmiş beşten de cevabımızın üç yüz on beş e, olduğu gözüküyor. Yani D şıkkı gelecektir cevabımız. Ve artık günün son sorusuna geldik. Arkadaşlar günün son sorusu e, uzunlukları tamamen soruda verilmiş. Sadece bakın şurası verilmiyor, onu yazalım. Bir çöp kutusu yapılıyor metalden. E, şurası yirmiye otuz. Bir tek bu aşağıdaki kağıtta verilmiş. Diğer her şey yukarıda ölçüleri gözüküyor. Arkadaşlar bunu metalden yapacak olan e, öğrencimiz yani bunu ne kadar sürede Arda e, işte belli bir süre uğraşarak ne kadar metal kullanarak, yani kaç metrekare metal kullanarak santimetre kare bunu yapar diyor. Arkadaşlar burada aslına bakarsanız ben hani olayı şöyle baktım ve cevabımızın çıktığını göreceksiniz. Şimdi burada sizin e, olaya şöyle yaklaşmanız gerekiyor. Şurada şöyle bir birleştirme yapalım. Ya bakın zaten burası dikdörtgen. Bakın zaten burası dikdörtgen. Bunları yapmak çok zor olmasa gerek. Burası dikdörtgen. Arka tarafı dikdörtgen. Bizim burada bakın şu sarıyla gösterilen dik yamuk yerine biraz dikkat etmemiz lazım. Yani buraya göre hareket edeceğiz. Şimdi ben onun prototipini hemen size yansıtıyorum. Hop şöyle şu bakın yandaki şura arkadaşlar. Buranın prototipini yansıtmaya çalışalım. Yani uzunluklar nedir? İşte yükseklik nedir? Bunları bir görmekte fayda var. Şimdi bakın dikkat ederseniz orada bir dik yamuğumuz var. Dik yamuğun arkadaşlar tabanı kırk ise burada kırktır.
Yüksekliği neydi? on altıydı. Yüksekliği on altıdır. Ondan sonracığıma şurası yine kırktır arkadaşlar. Şuraya da x diyelim, tamam mı? Burayı iyi hesap etmeniz lazım. Buraya da x diyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi ben bu x'in uzunluğunu size bulacağım. Nasıl bulacağım? E, takdir ederiz ki dik yamukların klasik özelliği değil mi? Tepeden dik atıyordunuz. Ee, ondan sonra bura on altı ise bura ne oluyor? yirmi dört oluyordu. E, bu da ne geliyordu bakalım? Orası yirmi dört ise şöyle bir göz önüne alayım. Arkadaşlar bu üç, dört, beş üçgeninin bir katı. Bakın üçün sekiz katı, beşin sekiz katı, bu da dördün sekiz katı otuz iki olacaktır. Yani sevgili çocuklar bakın buradaki şu çöp kutusunun yandaki yerin yüksekliği neymiş sevgili çocuklar? otuz iki birim geliyormuş. E artık bu saatten sonra tabii sorunun detaylarına girmiyorum. Arkadaşlar yüzey alanı hesaplamak çok kolay. İşte şu tepedeki dikdörtgenin alanı. Ondan sonra yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik olduğunu biliyorsunuz. Diğerleri burada. E aşağıda gördüğünüz üzere şöyle bir dikdörtgenler prizması şeklinde tabanı da olan bir şey var. Bunun da taban çevresi çarpı yükseklik diyorsunuz. Yani tek tek o arka kısmı falan dikdörtgenlerin alanlarını hesapladığınız arkadaşlar yedi bin, şey on yedi bin yüz doksan iki geliyor sanırsam. Bunun da cevabının E şıkkı olduğunu görürsünüz. Bakın burada can alıcı nokta şu yamuğun alanını doğru hesaplamanız. E, bu hafta geometri çözümlerini burada bırakıyoruz arkadaşlar. E, güzel bir sınavdı gerçekten. E, haftaya görüşmek üzere diyorum. Başarılar diliyorum.